Bu meclislerde hayretler gördüm Allah. Ben bu meclislerde hayretler gördüm Allah. Uyudum uyandım, hep ayan gördüm. Uyudum uyandım, hep ayan gördüm Allah. Habibin nurunu yanarken gördüm Allah. Habibin nurunu yanarken gördüm Allah. Ben hu demeyince eğlenemem ben. Allah demeyince sabredemem ben Allah. Erenlerin piri Veysel Karani Allah. Erenlerin piri Veysel Karani Allah. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Hazreti Ali. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Hazreti Ali Allah. Onlar peygamberin sevgilileri. Onlar peygamberin sevgilileri Allah. Ben hu demeyince Eğlenemem ben. Allah demeyince sabredemem ben. Allah. Ben bir çeşme yaptırdım mermer taşından Allah. Ben bir çeşme yaptırdım mermer taşından Allah. Suyunu akıttım gözüm yaşından, suyunu akıttım gözüm yaşından Allah. Hiç fayda görmedim dünya işinden Allah. Hiç fayda görmedim dünya işinden Allah. Ben hu demeyince eğlenemem ben. Allah demeyince sabredemem ben. Allah, Allah, Allah diyelim, yatalım, Allah diyelim, kalkalım, kainata Allah diyerek.